Ali Serter'le bugünün gündemi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Kadıköy'deki bıçaklı saldırıda hayatını kaybeden on dört yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin ailesiyle görüştü. Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Ofisi'nde gerçekleşen görüşmeye anne Yasemin Akıncılar Minguzzi ve baba Andrea Minguzzi'nin yanı sıra Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, AK Parti İstanbul Milletvekili Pervin Tuba Durgut ve Nun Eğitim ve Kültür Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Esra Albayrak da katıldı. Ailenin yaşadığı derin acı ve olayın ardından atılması gereken adımların kapsamlı şekilde ele alındığı görüşmede Başkan Erdoğan'ın anne ve babayı dikkatle dinlediği, aktarılan her detayda yakından ilgilendiği öğrenildi. Aileye taziye dileklerini ileten Erdoğan, Ramazan Bayramı vesilesiyle dayanışma mesajı verdi. Başkan Erdoğan'ın kalıcı çözümler için ilgili kurumlara talimat verdiği bildirildi. Adalet Bakanı Tunç'un süreci yakından takip edeceği ve adaletin en şeffaf, en titiz şekliyle sağlanması için çalışmaların sürdürüleceği belirtildi. Görüşmeyi sosyal medya hesabından duyuran Başkan Erdoğan, adaletin tecellisi için sürecin yakından takipçisi olacaklarını ifade etti.
Savunma işbirliği, Türkiye'ye yönelik engellerin kaldırılması, Gazze'de ateşkesin sağlanması. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Fransız mevkidaşı Jean-Noël Barrot ile Paris'te bir araya geldi. Bakan Fidan görüşmede Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yönelik engelleri kaldırması gerektiğini vurguladı. Savunma sanayinde ortaklık ve Gümrük Birliği'nin güncellenmesinin önemine dikkat çekti. Somut adımlar beklediğini ifade eden Fidan, Türkiye'de son dönemde yaşanan gelişmeleri de ele aldı. Le Pen örneğini verdi. Çifte standart uygulanmasının yanlış olduğunu belirtti. Terörle mücadelede ana başlıklar arasındaydı. Savunma sanayi işbirliği çerçevesinde P K K Y P G ile mücadelenin önemini vurguladı. Suriye'deki hapishanelerde DAEŞ'li teröristlerin de ülkelerine dönmeleri ve kendi ülkelerinde yargılanmaları gerektiğini ifade etti. İsrail'in Gazze ve Suriye'ye yönelik saldırıları da bir diğer konuydu. Tel Aviv'in bölgesel istikrarsızlığı arttırdığını ifade etti. Ayrıca istikrar için Suriye ile angajman arttırılmalı diyen Fidan, rejim döneminde uygulanan yaptırımların kaldırılmasının öneminin de altını çizdi.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, NATO Dışişleri Bakanları toplantısına katılmak üzere Brüksel'e gitti. Toplantı öncesi Bakan Fidan, NATO Dışişleri Bakanları toplantısı kapsamında aile fotoğrafında yer aldı. Dörtlü oturum halinde düzenlenecek olan toplantının ilk oturumu yalnızca otuz iki müttefik ülkenin katılımıyla gerçekleştirilecek. Bu oturumda kolektif savunma, müttefikler arasındaki külfet paylaşımı, savunma harcamalarının arttırılması, Rusya-Ukrayna savaşı ve bu bağlamda Avrupa güvenliğinin geleceği de Haziran ayında Lahey'de tertiplenecek NATO zirvesi hazırlıklarının ele alınması öngörülüyor. Bakan Fidan toplantı kapsamında NATO'nun Asya Pasifik bölgesindeki ortakları Japonya, Güney Kore, Avustralya ve Yeni Zelanda'nın katılımıyla düzenlenecek Kuzey Atlantik Konseyi oturumuna da katılacak.
Hakan Fidan, NATO toplantısı çerçevesinde ikili görüşmeler de gerçekleştiriyor. Bu kapsamda A B D, Almanya, Ukrayna ve Yunanistan Dışişleri Bakanları ile görüşen Fidan'ın Estonyalı mevkidaşıyla da bir araya gelmesi bekleniyor. Sözleri sertti. Türk ekonomisini hedef alarak boykot çağrısı yapan muhalefeti yolsuzluk şebekesi olarak nitelendirdi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucu ismi Alparslan Türkeş'in yirmi sekizinci ölüm yıl dönümüne ve gündemdeki son gelişmelere ilişkin açıklamalarda bulundu. Muhalefetin boykot çağrısını değerlendiren Bahçeli, muhalefeti milli güvenlik sorunu olarak ele aldı.
Esnafımıza, eşrafımıza, velhasıl sosyal ve ekonomik hayatımıza boykot maskesiyle operasyona kalkışmanın tarif ve tercümesi ifade ve düşünce hürriyetiyle, demokratik hak ve kazanımlarla bağdaşmayacağı gibi vatan ve millet sevgisiyle de izah ve ifade edilemeyecektir.
Merhum Alparslan Türkeş'in de geçmişte benzer muhalefet anlayışlarıyla mücadele ettiğini dile getiren Devlet Bahçeli, vefatının yirmi sekizinci yıl dönümünde Türkeş'i andı.
Vatan ve millet sevdasının nişanesi ve partimizin kurucu genel başkanı Başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey başta olmak üzere bütün ülkücü şehitlerimizi rahmetle, minnetle, hürmetle anıyor, manevi hatıraları önünde tazimle eğiliyorum.
Bunlar boykota yeni başlamadı dedi. Tarihten örnekler verdi. Kışla kapılarında asker analarını, üniversite kapılarında genç kızları, bürokraside Anadolu çocuklarını, diplomaside milliyetçi olanları yıllarca boykot ettiler ifadelerini kullandı. Hedefinde C H P vardı.
Düne kadar başörtülüleri ezmeyi, yıllardır Anadolu sermayesini öcü ilan etmeyi, ölen solcuysa kahraman ilan edip ülkücüyse görmezden gelmeyi, sanatçının sağcı olanına burun kıvırıp her çığırtkanı sırf solcu diye sanatçı ilan etmeyi, sinema salonlarını tekelleştirmeyi, gösterime girecek filmleri ideolojik saiklerle belirlemeyi, oyuncu sağcıysa piyasadan silmeyi, yazar ve edebiyatçı bunlardan değilse mahalle baskısıyla linç etmeyi, Mahir Çayan gibi eşkıyanın adını sokaklara vermek için kanun teklifi verirken, onların katlettiği binlerce masumu faşist ilan etmeyi adet edinmişlerdi.
M H P M Y K üyesi Tokat Milletvekili Yücel Bulut, sosyal medya hesabından C H P'nin boykot kararını sert sözlerle eleştirdi. Kendilerini aydın, kendi gibi düşünmeyenleri yoz ve yobaz ilan etmeyi, Anadolu'da zenginleşip Anadolu'yu hakir görmeyi, kılık kıyafetine göre kimini medeni, kimini bedevi ilan etmeyi, kendilerini efendi, milleti uşak bilmeyi adet edinmişlerdi dedi. Parça parça böldüklerini hiçe saydılar, yok saydılar, kendilerinden bildiklerini baş tacı yaptılar ifadelerini kullandı.
Kadın ve aileye yönelik uygulanan politikaların sonuçları yerinde gözlemlendi. Verilen destekler ve alınan sonuçlar yüzleri güldürdü. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadına Yönelik Şiddeti ve Ayrımcılığı Araştırma Komisyonu, Elazığ, Şanlıurfa ve Gaziantep'e çalışma ziyaretinde bulundu. Hazırlanan rapor önemli hikayeleri gün yüzüne çıkardı. Elazığ Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Tayyip Özer, yetmiş yaşında eşini kaybeden bir kadının sadece gelip insanların içinde oturayım, eşimin vefatını unutayım demesi üzerine vakfın kapılarının kendisine açıldığını dile getirdi. Ayrıca eşinden boşanma safhasında olan bir kursiyerin işi yok diye çocuklarının velayetini kaybetme riskine karşı kendisine bir tekstil atölyesinde istihdam sağlandığını, böylece hem çocukların velayetini aldığını hem de nakdi desteklerden faydalandığını dile getirdi. Komisyonun Gaziantep ziyaretinde söz alan Tarihi ve Kültürel Diyalog Derneği Başkanı Halil Eyüpoğlu ise eşlerinin karşı çıkmasına rağmen verdikleri mücadele sonucunda köylerde kadınlara verilen destek ve neticesinde artan tarımla ilgili faaliyetleri anlattı. Kadınlara inek ve koyun desteğine ilişkin açıklamalarda bulunan Eyüpoğlu, kadınlara çıkan hayvan desteğine karşı çıkan eşlerin ikna edildiğini, yapılan çalışmalarla hayvan sayılarının üç katına çıktığını belirtti. Komisyon ziyaretleriyle birlikte mecliste hayata geçirilen çalışmaların vatandaşın hayatına nasıl yansıdığı daha yakından görülmüş oldu. Bayram tatilinin beşinci gününde meydana gelen trafik kazalarında on üç kişi hayatını kaybetti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bayram tatilinde meydana gelen trafik kazaları ve yapılan denetimlere ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaptı. dokuz günlük bayram tatilinin beşinci gününde beş yüz seksen üç trafik kazası meydana gelirken bu kazalarda on üç kişi hayatını kaybetti, dokuz yüz elli dokuz kişi ise yaralandı. İlk beş günde trafikte hayatını kaybedenlerin sayısı kırk yediye çıkarken yaralıların sayısı ise beş bin yedi yüz kırk üç oldu. Emniyet ve jandarma trafik ekipleri trafikte can kaybını sıfıra indirebilmek için denetimlerini yoğun bir şekilde sürdürüyor. Bayram tatilinin beşinci gününde trafik ekiplerince beş yüz otuz beş bin kırk dört araç denetlenirken yirmi bin yedi yüz seksen iki araca hız ve radar, otuz altı bin iki yüz elli sekiz araca diğer işlemler yapıldı, farklı ihlallerden cezalar uygulandı. Açıklamasında denetimlerin süreceğini belirten Bakan Yerlikaya, denetlemelerimiz işlem yapmak için değil, kazaları önlemek ve can kaybımızı sıfıra indirmek içindir dedi. iki Nisan boykot provokasyonu amacına ulaşamadı. Boykota karşı çıkanlar daha da fazla harcama yaptı. Bankalar Arası Kart Merkezi iki Nisan'ın bilançosunu açıkladı. Buna göre müşteriler kredi kartlarıyla bir önceki güne göre iki kat daha fazla harcama yaptı. Yine verilere göre iki Nisan Çarşamba günü üç ila yirmi iki Mart tarihleri arasında günlük ortalamaların üzerinde alışveriş yapıldı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat da bu rakamları sosyal medya hesabından paylaşarak boykotçular kaybetti, Türkiye ekonomisi kazandı ifadelerini kullandı.
Boykot çağrısı yaparak halkı ayrıştıran ve milli sermayeye zarar veren kişilere yönelik soruşturma başlatıldı. Savcılık o kişiler hakkında gözaltı kararı verdi. Kamuoyunda boykot çağrıları olarak bilinen ayrıştırıcı söylemler ve bu söylemleri yayan kişilere yönelik yürütülen soruşturma kapsamında on bir şüpheli gözaltına alındı. Boykot çağrısını yayanlara yönelik nefret, ayrımcılık ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme suçlarından resen soruşturma başlatılmıştı. Soruşturma kapsamında sosyal medyadan çağrı yapan on altı kişinin kimliği belirlendi. Haklarında gözaltı kararı verilen şüphelilerin yakalanması için ekipler operasyon düzenledi. on altı şüpheliden on biri gözaltına alındı. Şüpheliler emniyete götürülürken beş kişiyi de arama çalışmaları sürüyor. Kemal Kılıçdaroğlu olağanüstü kurultayda aday olmayacağını açıkladı. Kesin bir dille aday değilim dedi. Kurultaya davet gelmesi halinde katılacağını dile getirdi. Ana muhalefet partisi şaibe iddialarının gölgesinde olağanüstü kurultaya gidiyor. C H P Genel Merkezi kritik görüşmelere ev sahipliği yapıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ekibiyle birlikte partiden tasfiye ettiği eski Genel Sekreter Önder Sav, Özgür Özel'le sık sık görüşüyor. Kılıçdaroğlu'yla aralarında soğuk rüzgarlar esen Sav'ın kurultay sürecinde Özgür Özel'e siyasi ve hukuki destek verdiği belirtildi. Şaibeli kurultay soruşturması nedeniyle zor günler geçiren Özel'in Önder Sav'ın tecrübelerinden yararlandığı ifade edildi. Asıl rekabetse parti meclisi seçimlerinde yaşanacak. Genel merkez blok, parti içi muhalefetse çarşaf liste istiyor. Peki iki liste arasındaki fark ne? Çarşaf listede on delegenin imzasını alan tüm parti meclisi üyesi adayları tek bir listeye yazılıyor ve en çok oyu alan ilk altmış kişi parti meclisine seçiliyor. Blok liste yönteminde ise genel başkanın belirlediği altmış kişi olduğu gibi onaya sunuluyor. Muhalifler bu yöntemi antidemokratik bulurken karşı liste hazırlığında oldukları belirtiliyor. Seyircisiz yapılacak kurultayda Divan Başkanı'nın İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik olması bekleniyor. Kimlik kontrolü sırasında saldırıya uğrayan şehit bekçi Uğur Gölçek son yolculuğuna uğurlandı. İstanbul Bağcılar'da kimlik kontrolü sırasında dört kişinin silahlı saldırısına uğrayan bekçi Uğur Gölçek kaldırıldığı hastanede şehit olmuştu. Şehit bekçi Uğur Gölçek için İstanbul Emniyet Müdürlüğü Vatan Yerleşkesi'nde tören düzenlendi. Törene İstanbul Valisi Davut Gül, Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan, İl Emniyet Müdürü Selami Yıldız, İstanbul İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Yusuf Kenan Topçu, şehidin ailesi ve emniyet mensupları katıldı. Şehit Uğur Gölçek'in cenazesi Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Edirne Kapı Şehitliği'nde toprağa verildi. Öte yandan olayla ilgili bir zanlı daha yakalanırken gözaltı sayısı beşe yükseldi. Soruşturma sürüyor.
Türkiye, yüksek hızlı tren ulusal ağını genişletmek ve raylı sistemler sektöründe yerlilik oranını artırmak için önemli bir adım atıyor. Bu çerçevede Yüksek Hızlı Tren Konsorsiyumu kurulacak. Yerli üretimle yüksek hızlı tren dizileri üretilecek. Buna ek olarak bu araçlar yalnızca Türkiye'de değil, yakın coğrafyalara da ihraç edilecek. Türkiye, raylı sistem araçlarının yüksek bir yerlilik oranıyla üretimi ve ihracatında önemli bir mesafe kat etmiş durumda bulunuyor. Sahip olunan mevcut kapasite, kabiliyet ve birikim, Türkiye'yi bu alanda bir üst lige taşıyacak olan yerli ve milli yüksek hızlı tren hedefiyle bir araya getirilecek. Böylece yüksek yerlilik oranıyla üretilecek Y H T dizileri, Avrupa Birliği demiryollarında karşılıklı işletilebilirlik teknik şartnamesi şartlarını karşılayacak. H I T otuz Yüksek Teknoloji Yatırım Programı çerçevesinde yakıt hücreli araçlar, elektrikli hızlı raylı sistemler, mikromobilite hava araçları, insansız kara hava deniz taşıtları başlıklarında da çağrılara çıkılacak. İ B B'deki yolsuzluğun merkezindeki isim tanıklık yaptı. Ekrem İmamoğlu'nun rüşvet çarkı deşifre oldu. İ B B'deki yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasına dair yeni bilgiler ortaya çıktı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş'de iki bin yirmi üç Şubat ayına kadar avukat olarak çalışan Selman Narman, yolsuzluk soruşturması kapsamında açık tanık olarak ifade veren isimlerden biri oldu. Narman, şahit olduğu usulsüz ihale ve işlemleri tek tek anlattı. Narman, o dönem Serdal Taşkın'ın genel müdür olarak çalıştığını ancak ihaleleri organize eden asıl kişinin İ B B Medya A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Murat Ongun olduğunu söyledi. Ayrıca Narman, bu ihaleleri genelde İmamoğlu'nun kasası olduğu iddia edilen reklamcı iş adamı Hüseyin Köksal, iş adamları Murat Kapki, Eyüp Subaşı ve Murat İlbak'ın sahibi veya yetkilisi olduğu şirketlerin aldığına dikkat çekti. Reklam ihalelerinde belediyeye ayrılan yüzde onluk bir payında bu kişilere ait şirketlere ihale konusu yapılmaksızın kullandırıldığını anlattı. Yetersiz yağışlar Meriç Nehri'nin debisini düşürdü. Geçen yıl kırk bir metreküp olan debi bu yıl otuz dört metreküpe geriledi. Kış aylarındaki yağışlar yeraltı suları ve akarsuları doldurmak için yeterli olmadı. Edirne'de yaz aylarının yağışsız geçmesi kuraklığı da beraberinde getirdi. Hem çeltik hem de ekim yapacak buğday üreticisini zora soktu. Çeltik tarlaları kuraklık nedeniyle debinin düştüğü Meriç ve Tunca nehirlerinden dönüşümlü sulandı. Buğday üreticisi ise Ekim ayının da yağışsız geçmesiyle ürününü kuru toprağa ekti. Meriç Nehri'nde debi son dönemde yine düşüşe geçti. Devlet Su İşleri verilerine göre Meriç Nehri'nde debi geçen yılın aynı dönemine göre azaldı. Uzmanlar barajların bir an önce faaliyete geçirilmesi gerektiğini söylüyor.
Doğalgazda ortalama tüketimle sıcak ve soğuk il ayrımı yapılacak. Elektrik faturalarındaki düzenlemenin ardından doğalgazda da faturalandırma sistemi değişiyor. Artık doğalgaz faturalarında şehirlerin yıllık ortalama tüketimleri esas alınacak. Uygulamayla sıcak ve soğuk iklime sahip iller arasında daha adil bir faturalandırma gerçekleşecek. Ortalama tüketimin üstüne çıkan aboneler gerçek maliyet üzerinden ücret ödeyecek. Altında kalanlarsa devlet destekli mevcut fiyatlardan faydalanacak. Kışı sert geçiren illerde tüketimde faturada daha fazla oluyordu. Türkiye genelinde ise en çok doğalgaz tüketimi sırasıyla Hakkari, Erzurum ve Ardahan'da gerçekleşiyor. Nüfusu yirmi milyona yaklaşan İstanbul'un ortalama tüketimi sekiz yüz altmış dokuz metreküp olarak dikkat çekiyor. Yeni tarifenin bu yıl sonuna doğru uygulanmaya başlanması bekleniyor. Bayramda otoyollardan sekiz virgül dört milyon araç geçti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı iki bin yirmi beş yılı Ramazan Bayramı'nı kapsayan dönemdeki otoyol verilerini değerlendirdi. Karayolundan demiryoluna, kent içi ulaşımdan hava yoluna kadar hayata geçirilen projelerle vatandaşlar geçen yılda olduğu gibi bu senede sevdiklerine güvenle ulaştı. Arife gününü de kapsayan yirmi dokuz Mart bir Nisan tarihlerinde otoyollardan toplam sekiz milyon dört yüz yirmi beş bin dört yüz doksan bir araç geçiş yaptı. Bu dönemde Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden bir milyon yirmi beş bin araç geçti. Kuzey Marmara Otoyolu'nu bir milyon üç yüz doksan altı bin dört yüz dört araç kullandı. Avrasya Tüneli'nden geçen araç sayısı arttı. iki yüz doksan yedi bin iki yüz doksan sekiz araç geçiş yaptı. Asrın projesi Marmaray'da da yolcu hareketliliği fazlaydı. Marmaray bu yıl geçen yılın aynı dönemine göre yetmiş yedi bin yüz altmış yedi daha fazla yolcu taşıdı. Bayramda İstanbul Havalimanı'nın yolcu sayısı sekiz yüz doksan iki bini aştı. Bu durumda İstanbul Havalimanı Avrupa'nın en yoğun havalimanı olma unvanını bu yılda elinden bırakmadı. yirmi altı Mart bir Nisan arasında şehirler arası yolcu taşımacılığı yapan otobüs firmaları ise bu süreçte yetmiş bin altı yüz yirmi yedi seferde iki milyon dört yüz on sekiz bin dört yüz yedi yolcu taşıdı. Kimi oyuncu, kimi yönetmen, kimi şarkıcı. Hepsi hayatlarımızda iz bırakıp birer birer gittiler. Yeni yılın ilk üç ayında on bir usta isim aramızdan apansız ayrıldı. Türkiye ilk olarak iki bin yirmi beşin ilk günlerinde arabesk müziğin ünlü ismi Ferdi Tayfur'un ölüm haberiyle sarsıldı. Arabeskin kralı iki Ocak'ta bir süredir tedavi gördüğü hastanede yetmiş dokuz yaşında hayata veda etti. Ferdi Tayfur'un vefatı sanat dünyasını yasa boğarken diğer vefat haberleri de tiyatro ve sinema camiasından geldi. Yaprak Dökümü dizisiyle tanınan ve tiyatro oyunculuğunun yanı sıra televizyon, sinema ve seslendirme çalışmalarına imza atan sanatçı Bedia Ener'le Sezai Altekin, Çocuklar Duymasın'ın seyyar tayyarı Emin Gümüşkaya ve Şinasi Yurtsever de aramızdan ayrılanlar arasındaydı. Kurtlar Vadisi, Acı Hayat, Deli Yürek ve Ekmek Teknesi gibi yapımların yönetmeni Osman Sınav, Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncalarından biri olan oyuncu Filiz Akın da hayata veda edenler arasındaydı.
Son olarak sesi kulaklarımızdan silinmeyen isimlerden Edip Akbayram, Kahtalı Mıçe, Tanyeli ve Kuzey'in oğlu Volkan Konak da aramızdan ayrıldılar. Gökyüzündeki beklenmedik kriz pilotların rotasını değiştirdi. İngiltere'den Hindistan'a giden uçak Diyarbakır'a acil iniş yaptı. Yolcu uçağı Londra'dan Mumbai kentine gitmek için havalanmıştı. Yolculardan biri aniden rahatsızlandı ve kabin ekibi zamanla yarışmaya başladı. Uçak Diyarbakır Havalimanı'na acil iniş yaptı. Sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından hasta tedavi altına alındı. Sert iniş yapan uçakta arıza meydana geldi. iki yüz altmış iki yolcu ve on altı kişilik mürettebat tahliye edildi. Yolcular geceyi havalimanında geçirdi. Havayolu şirketinin teknik ekibi tarafından uçaktaki incelemeler sürüyor. Öte yandan Diyarbakır Havalimanı'nda yapılması planlanan uçuşları etkileyecek olumsuz bir durumun yaşanmadığı belirtildi. İsrail ile Yunanistan Türkiye'ye karşı birleşti. İki ülke Doğu Akdeniz'i istikrarsızlaştıracak hamlelerine bir yenisini daha ekledi. Savunmadan enerjiye her alanda işbirliğini stratejik seviyeye yükselten İsrail ve Yunanistan, Türkiye'nin hak ve menfaatleri aleyhine çalışmaya devam ediyor. Türk İHA'larıyla başa çıkamayan Atina son olarak soluğu İsrail'de aldı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ve İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun yaptığı görüşmenin ayrıntıları da belli oldu. Buna göre silahlanma programının en önemli ayağını füze ve uçaksavar sistemleri oluşturuyor. İki ülke yönetimi ortak silah üretiminden askeri eğitimlere kadar stratejik işbirliğini ilerletme konusunda anlaştı. Katimerini gazetesine konuşan kaynaklar, Yunanistan'ın İsrail'den Aşil Kalkanı füze sistemi temin edeceğini belirtti. Çok katmanlı hava savunma mimarisinin Yunanistan için kilit bir parça olacağını aktardı. Yunanistan daha önce de Fransa'dan yirmi dört adet Rafale savaş uçağı ve üç adet Belharra tipi fırkateyni, A B D'den ise yirmi adet F otuz beş savaş uçağı almıştı. Atina yönetimi şimdi de Aşil Kalkanı adı verilen ve altı farklı silahtan oluşan bir hava savunma sistemi alınacağını açıkladı. Yunanistan, iki bin yirmide uyguladığı silahlanma programı çerçevesinde bugüne kadar yaklaşık on beş milyar euro harcamıştı. Mitsotakis, önümüzdeki on iki yıllık süreçte savunma sanayine yirmi beş milyar eurodan fazla harcama yapılacağını belirtmişti.
Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, Çin'in kredi notunu düşürdü. Kuruluş Çin'in notunu A plus seviyesinden A seviyesine düşürdü. Not görünümünü ise durağan olarak belirledi. Fitch not indirimi kararına ilişkin olarak Çin'in kamu maliyesinin zayıflamaya devam edeceği ve kamu borçlarının hızla artacağı tahminimizi yansıtıyor değerlendirmesini paylaştı. Açıklamada A B D Başkanı Donald Trump'ın Çin'e karşı gümrük tarifelerinin Fitch'in beklentilerinin üzerinde geldiğine yer verildi. Çin, ihracat pazarlarını çeşitlendirdiği için Başkan Trump'ın ilk dönemine kıyasla A B D'nin doğrudan gümrük vergilerine karşı daha dirençli görünmektedir. Buna rağmen gümrük tarifelerindeki artış çok daha sert olmuştur ve Çin, gümrük tarifelerinin neden olduğu daha geniş çaplı bir küresel yavaşlamadan etkilenmeye devam edecektir ifadeleri dikkat çekti.
Çin Maliye Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise Fitch'in ülkenin kredi notunu düşürmesinin tarafta olduğu savunuldu. Açıklamada Çin'deki gerçek durum tam ve objektif olarak yansıtılmıyor, derin teessüflerimizi bildiriyoruz denildi. Fitch geçen yıl yüzde beş büyüyen Çin ekonomisinin bu yıl yüzde dört virgül dört büyümesini bekliyor. Çin'in genel hükümet bütçe açığının iki bin yirmi dörtteki gayri safi yurt içi hasılasının yüzde altı buçuk seviyesinden iki bin yirmi beşte yüzde sekiz virgül dörde yükseleceği de tahmin ediliyor.
A B D Başkanı Donald Trump beklenen açıklamayı yaptı, küresel ticaret savaşını başlattı. Trump'ın ek vergilerinden yüz seksen beş ülke etkilenecek. Ticaret savaşı tüm piyasaları alt üst etti. Peşi sıra tepkiler geldi. Asya borsalarında hızlı düşüşler yaşandı. Japon Nikkei yüzde üçün üzerinde, Hong Kong borsası ise yüzde ikiye yakın düştü. Vietnam borsasında ise düşüş yüzde altıyı gördü. Ek gümrük vergisinden en fazla etkilenen ülke Çin. Çin'in maruz kaldığı tarife tutarı yüzde elliyi geçti. Pekin yönetimi A B D'ye yanıt vereceğiz dedi. Çinliler karara tepkili. Ek gümrük vergilerinden en fazla etkilenen ülkelerden biri de A B D'nin müttefiklerinden Japonya. Japonya'ya yüzde yirmi dört ek vergi getirildi. Başbakansa A B D'den kararını yeniden gözden geçirmesini istedi. Güney Kore'de ise alarm verildi. Maliye Bakanı tarifelerin şirketler üzerindeki etkilerine vurgu yaptı. Kanada Başbakanı ise A B D'ye yanıt vereceğiz dedi. Gözlerin çevrildiği Avrupa Birliği de Trump'ın ek vergilerinden en çok etkilenenler arasında. Avrupa Birliği'ne ek yüzde yirmi vergi getirildi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen, A B D'ye yanıt vereceğiz dedi. En kısa sürede adım atılacak ifadesini kullandı. Dünyadan gelen tepkilere A B D'den de yanıt gecikmedi. A B D Hazine Bakanı tüm ülkeleri uyardı. Şu anda herkese tavsiyem misilleme yapmayın, eğer misilleme yaparsanız olaylar daha da tırmanacak dedi. Ticaret Bakanı ise Avrupa ile alay etti. Son yirmi yılın en düşük seviyesi kaydedildi. Dünyada kömür kullanımı düşüşe geçti. Uluslararası Sivil Toplum Kuruluşu Global Energy Monitor'ın küresel kömürlü santral takipçisi projesi kapsamındaki raporu yayımlandı. Rapora göre geçen yıl dünyada kırk dört gigawattlık yeni kömür santrali kapasitesi devreye alındı. Bu son yirmi yılın en düşük seviyesi olarak öne çıkarken dünyada kömür kullanımının düşüş gösterdiğinin güçlü işareti olarak değerlendiriliyor. Geçen yıl devreye giren kırk dört gigawattlık kömür kapasitesi iki bin dört iki bin yirmi dört ortalamasının otuz gigawatt altında kaldı. Avrupa Birliği'nde iki bin yirmi üçte iki virgül yedi gigawatt, iki bin yirmi dörtte ise on bir gigawatt kömür santrali kapandı. Almanya altı virgül yedi gigawattlık kapasiteyi devre dışı bırakırken İngiltere son kömür santralini de kapattı.
A B D'de iki bin yirmi üçte devre dışı bırakılan kömür santrali kapasitesi dört virgül yedi gigawattla iki bin on beşten bu yana en düşük seviyeye indi. iki bin otuz beşe kadar kalan kömür kapasitesinin yarısının kapatılması planlanırken bazı enerji şirketleri bu planları geciktiriyor. Çin ve Hindistan dışında geliştirilmekte olan kömür kapasitesi onuncu yılını da düşüşle tamamladı. iki bin on beşte dört yüz kırk beş gigawatt olan kapasite iki bin yirmi dörtte seksen gigawata düştü. Dünyadaki eğilimleri takip eden Türkiye'de iki bin ondan bu yana doksan iki gigawattın üzerinde kömür santrali projesini iptal etti. Bu da mevcut kömür santrali kapasitesinin neredeyse beş katına denk geliyor. İngiltere hükümeti sınır güvenliği için yeni bir adım atıyor. E T A programını hayata geçiriyor. Peki nedir bu E T A programı? E T A kimi zaman vize olarak nitelendirilse de teknik olarak İngiltere'ye seyahat etme izni veren bir tür elektronik girişim sistemi. Sistem altı aya kadar İngiltere'ye seyahat etme olanağı tanıyor ve bebeklerle çocuklar da dahil olmak üzere seyahat eden herkesin E T A alması gerekiyor. İki yıl geçerli olan ve altı aydan kısa süreli turistik ve iş seyahatlerini kapsayan yeni dijital sistem Türkiye'yi kapsamıyor. Vizeye tabi ülkelerin vatandaşları E T A'dan muaf tutulacak. E T A vizesine ulaşmak için İngiltere İçişleri Bakanlığı'nın web sitesinden E T A başvurusu sayfasına ulaşarak online başvuru yapılabiliyor. Elektronik seyahat yetkilendirmesinin fiyatı on pound olarak belirlendi. dokuz Nisan'da ise on altı pound olacak. Tıpta devrim niteliğinde bir gelişme daha yaşandı. A B D'li bilim insanları bir buluşa daha imza attı. Vücuda yerleştirilebilen dünyanın en küçük kalp pilini üretti. Boyutuysa bir pirinç tanesinden daha küçük. Dünya genelinde milyonlarca insan kalp ritim bozukluklarını düzenlemek için kalıcı veya geçici kalp pillerine ihtiyaç duyuyor. Yeni geliştirilen kablosuz kalp pili ameliyat sonrası geçici pil ihtiyacı duyan yetişkinler ve doğuştan kalp hastası olan bebekler için önemli bir çözüm sunuyor. Mevcut geçici pillerde elektrotlar ve kablolar kullanılırken bunların çıkarılmaları sırasında komplikasyonlar yaşanabiliyor. iki bin on ikide astronot Neil Armstrong kalp pili çıkarılırken geçirdiği iç kanama nedeniyle hayatını kaybetmişti. Geçici bir kalp düzenleyici olarak tasarlanan bu yeni cihaz ışıkla kontrol edilebiliyor ve belirli bir süre sonra vücutta kendiliğinden eriyerek yok oluyor. Yeni kalp pili ise bir milimetre kalınlığında ve üç buçuk milimetre uzunluğunda. Bir enjektör ucuna sığacak kadar küçük. Cihaz hastanın göğsüne yapıştırılan bir yama ile eşleştiriliyor. Yama düzensiz kalp atışlarını tespit ettiğinde ışık sinyalleri göndererek kalp pilinin hangi ritmi uyaracağını belirliyor. Vücut sıvılarından enerji üreten cihaz, çeşitli hayvanlar ve laboratuvar ortamındaki insan kalp dokularında başarılı oldu. Çalışmanın kıdemli yazarı A B D Northwestern Üniversitesi'nden Profesör John Rogers, kalp pilinin iki ila üç yıl içinde insanlarda test edilmeye başlanabileceğini belirtti.
Naneli, meyveli, damla sakızlı, çeşit çeşit aromalı sakızlar. yediden yetmişe sakız çiğnemeyi seviyoruz. Peki sakız çiğnerken vücuda zararlı maddelerin de girdiğini biliyor muydunuz? Kuzey İrlanda'daki Queen's Üniversitesi'nin yapmış olduğu araştırma, sakız çiğnemenin vücuda zararlı maddelerin girmesine yol açabileceğini ortaya koydu. Bu maddeler mikroplastikler adı verilen büyük plastiklerin parçalanmasıyla oluşuyor. Araştırmaya göre bu mikroplastikler zamanla ağza yerleşiyor. Bilim insanları tükürük yoluyla vücuda karışan mikroplastiklerin sindirim sistemi, akciğerler ve üreme sistemine ciddi zarar verebileceği konusunda uyarıyor. Queen's Üniversitesi'nden Udit Pant, analiz edilen tükürük örneklerinin üç ayrı zaman diliminde yirmişer dakika arayla toplandığını belirtti. Araştırmacı Pant, şaşırtıcı şekilde tüm örneklerde küçük plastiklere rastlandı. Bu da sakız çiğneme süresinin güvenli olup olmadığına dair bir sınır olmayabileceğini gösteriyor ifadesini kullandı. Bilim insanları bu tür parçacıkların insan sağlığı üzerindeki uzun vadeli etkilerinin henüz bilinmediğini vurguluyor.
Ali Serter'le bugünün gündemi.